Çok teşekkür ederim doktor bey.
Ne yapıyorsun burada?
Bir yardım.
Ateş hocanız bu hastaya verdiğiniz HIV ilaçlarının kesilmesini istedi.
Tamam da İpek Hanım, Ateş Hoca nerede?
Kendisi şu anda hapse girmemeye çalışıyor. Selim'den yardım almaya gitti.
Hapis derken ne hapsi?
Hastaya vurmuş.
Merhaba. Hocam hemen iki yandaki bölme. Sesi takip ederseniz bulursunuz.
Tamam.
Fulya'cığım gelsene. Ne oluyor? Emre artık acil hastalarına da mı bakıyor?
Hocam çok sıkışınca çağırıyoruz. O da kırmıyor, geliyor sağ olsun. Yani çocukların üzerinde çok garip bir etkisi var. Nasıl yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama hemen sakinleşiyorlar. Eli de çok hafif. Sayesinde dikiş atılırken ağlamayan çocuklarımız oldu. Bakın. Böyle çok kurtardı bizi prens doktorumuz.
Prens.
Prens. Ya geçen gün küçük bir kız çocuğu taktı. Öyle de kaldı. Yapıştı. Yakıştı da.
Peki. Hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Merhaba. Şu İlker Bey'in dosyasını alabilir miyim?
Hemen bakıyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Aa, prens doktorumuz merhaba.
Merhaba.
Prens mi dedi o, ne dedi?
Biri dedi öyle işte, sonra dile dolandı, yayıldı gitti.
He, bunun senin acil ziyaretlerine bir ilgisi olabilir mi?
Yani olabilir. Olası. <laughs> Mümkün, mümkün. Evet.
Emre, çatlatma adamı, anlat bakayım. Nasıl bir anda prens oluverdin?
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aa. Hayrola? Yani Ateş'in ekibinden birilerini sahanın dışında görmek biraz şaşırtıcı. Ne yapıyorsun?
Hüsnü Hoca'ya geldim bu beyin organoidleri üzerine. Miller-Diker sendromu falan bir makale işleri. Boş verin, sizi yormayayım şimdi. Döneceğim şimdi.
Kolay gelsin. Bir şey söyleyeceğim. Fakültenin eski mezunlar gecesi var ama yarın gece. Bence ekibin biraz eğlenceye ihtiyacı var, ha?
Ben fakülteden mezun değilim.
Ben de değilim. Ama çok eğlenceli oluyor. Mesela geçen sene tango falan vardı.
Lenf bezlerinde şişme yok. Bu iyi işaret.
Ama bir de Zeynep hocam baksın iyi olur.
Ellerim dolu.
Siz doktor olmak için fazla güzelsiniz. Yalan mı? Hiç modellik yapmayı düşündünüz mü?
Bu lafla kız tavlayabildiğin oluyor mu ya? Gerçekten.
Evet. Hem de her gün. Ben niye fotoğrafçı oldum zannediyorsunuz? <laughs> Ama siz mesleğinizi seçerken bu flört kısmını hiç düşünmemişsiniz anlaşılan. Çünkü hastalarınızla flört edemezsiniz. Adı üstünde hasta onlar.
Hı hı. Belki sen flört etmeyi seviyorsun, bense mesleğimi seviyorum.
Zeynep hocam çok ciddi. Hep mi böyledir?
Evet.
Anneni diyabetten kaybetmişsin. Peki baban? Onun sağlığı nasıl?
En son duyduğuma göre siroz olmuş. Siz eğlenmek için ne yapıyorsunuz peki? Herhalde hafta sonları bir yerlere gidip dağıtıyorsunuzdur ha?
Bu doktorların gecesi gündüzü hafta içi hafta sonu olmaz derler ya. O laf tamamıyla doğru işte. Demin en son duyduğuma göre babam siroz olmuş dediniz. Niye?
Görüşmüyoruz çünkü. Bir 10 yıl kadar oluyor.
Neden?
Ben mühendislik okumayı bırakıp fotoğrafçı olunca o benimle görüşmeyi kesti. Çünkü fotoğrafçılığı meslekten saymıyor. İyi de oldu. Ya bizim peder insanların hayata çalışmak için geldiklerine inanır. Bence tam tersi. Eğer eğlenmiyorsanız yaşamıyorsunuz demektir. Bildiğin kan uyuşmazlığı var yani aramızda.
Babalar bazen çok sevimli olabiliyor.
Ama Emre hocam çok tatlı.
Öyledir. Prens gibidir. Kibar, çekici, tatlı.
Ama siz daha tatlısınız.
Emektarlar, çalışkanlar, yaşlı kurt. Yedin bitirdin lan kendini. Evet, İlker'in sonuçları çıktı. İncelemek isteyen, tabii yarın mesaiye kalmak istemiyorsak bugün biraz yorulacağız efendim.
Bir 5 dakika kahve molası ha? Var mısınız?
Kahve.
Duble lütfen. Oh. Yarın gece ne yapıyorsunuz? Yani mesaiye kalmazsak. Mezunlar toplaşması varmış da İpek Hanım güzel oluyor diye söyledi. Gitsek mi? İmri?
Ya olabilir aslında.
Selim.
Ellemeyin beni. Ben pijama terlik televizyon.
Ne yapacaksın akşam oturup? Reality show mu izleyeceksin?
Doktor dizim var benim, onu izleyeceğim.
Doktor olur.
Buyurunuz duble, buyurunuz.
Efendim?
Kötü bir zamanda mı aradık? Neredesiniz?
Kız arkadaşımın evindeyim. Amma çaldırdım be. Ayıptır.
Hocam İlker'in akciğer filmi önümüzde de çok yaygın bir skar dokusu var.
İmmün rekonstitüsyona hangi eski enfeksiyonun yol açtığını söylemek çok zor.
Sigara mı içiyor?
Büyük ihtimalle. Toksikoloji raporunda başka maddeler kullandığı da görülüyor.
Eta. Belliydi zaten. Çok şaşırmadım. Bizim vakamızla bir alakası yok madde kullanımının.
Kalbi biraz büyümüş gibi.
AZT'nin tipik yan etkilerinden biri. Yakın zamanda geçirdiği enfeksiyonlar nelermiş baktınız mı?
Hocam tokso, CMV ve pneumocystis.
Peki.
Şu an geçirdiği enfeksiyonu bunlardan biri olduğunu varsayalım. CMV için gansiklovir başlayalım.
Duymuyoruz ki hocam. Yani biraz yüksek konuşun. Neredesiniz siz?
Gardıroptayım. Kız arkadaşımın diğer sevgilisi geldi. CMV için gansiklovir, Dokso için sülfadizin, pneumosistis için sülfametaksazol trimetoprim başlayın. Ben de çıkayım şu gardıroptan da ne olacaksa olsun. Yakalayayım şu herifi.
Canım aşure çekti ha.
Ay kıskandırmak gibi olmasın ama yeni yedim. Komşum yapmış. Böyle üstüne incirler, cevizler, o kadar kıvam.
Sus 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 sus. Canımı çektirme ya. Benim ne komşum bile yok. Ben karşı dairemi tanımıyorum ha. Ya garip olduk.
Vallahi benim karşı tarafta aşırı tatlı bir teyze oturuyor. Böyle bir görsem o kadar kibar, o kadar böyle düşünceli ki. Yaşa bağlı sebeplerden böyle çok dışarı çıkamıyor. Ama ne zaman onu görsem hafif bir makyajı, böyle kıyafeti falan her şey yerli yerinde.
Allah Allah, süslü.
Evet. Bir de çok güzel piyano çalıyor. Neredeyse her akşam. Ya böyle enerjisi çok iyi geliyor bana ya. İyi ki var vallahi.
Bayılıyorum öyle insanlara ha. Yaşlılar ama gençler ya böyle ruhlarını kaybetmiyorlar. Çok hoşuma gidiyor.
Ay geçen ne yaptı bak. Eve bir gittim. Kapımda böyle ince uzun bir poşet karton.
İçinde.
Şarap.
Allah Allah.
Kızı Portekiz'den getirmiş. Bir de böyle not yazmış bırakmış. Sen çok çalışıyorsun, müsait olduğun zaman birlikte içer miyiz Zeynep kızım diye. Yiyeceğim.
<laughs> Komşuya bak ya.
Hemşireye bilgi verdim. İlker'in ilaçlarına başlıyorlar bu gece. Siz müsait zamanda ne içiyorsunuz bakayım?
Biz içemiyoruz. Sosyetik komşusuyla beraber Zeynep kardeşimiz.
Bu devirde kaldı mı öyle komşu ya?
Bana bak, sizin oralarda daire var mı boş?
Yok bana kadar.
Senelik peşin veririm, param var.
Ya siz böyle yemek içmek dediniz duydum ya. Bir karnım guruldamaya başladı. Yiyelim bir şeyler ha?
Hadi hadi. Evde yersin sen de artık, çıkalım.
Ya bir çorbacıya gidelim be. Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.